Zamanı durdurun. 1000 yıl, belki daha da geriye gidin. Atların toynak sesleri bozkırda yankılanıyor. Oğuz obalarında ateşler yanıyor, kamlar gökyüzüne dualar gönderiyor. Analar ağıt yakıyor, yiğitler savaş meydanlarında destan yazıyor. Ve biri var, bir ihtiyar. Saçları ak, sakalı göğsüne kadar uzanmış. Sesi kalın, sözü derin. Gözleri, gördüğünden ötesini gören, onun adı. Kültür taşıyıcısı, bir milletin sözle şekillenen kimliğidir. Türk milletinin hafızasına kazınmış bu figür, sadece geçmişi anlatmakla kalmaz, geleceğe de yön verir. Çünkü onun hikayeleri, bir halkın kader çizgisine kazınmış kadim değerlerin kodlarıdır. Dede Korkut nedir ve kimdir? Dede Korkut, Oğuz Türklerinin sözlü geleneğinde yer alan en büyük anlatıcılardan biridir. Onu hem bir ozan, hem bir bilge, hem de bir ahlak hocası gibi düşünebiliriz. Hikayeleri nesiller boyunca ağızdan ağza aktarıldı. Her anlatıcı ona bir şeyler kattı. Ama yazıya geçirilmesi çok daha sonra 15. yüzyılı buldu. Bugün elimizde iki temel yazılı nüsha var. Biri Almanya Dresden'de, diğeri Vatikan Kütüphanesi'nde saklanıyor. Bu metinlerde 12 hikaye yer alır ve her birinin başında Dede Korkut'un bir nevi önsözü, yani mukaddimesi bulunur. Bu mukaddime, Oğuz Türklerinin yaşam felsefesini, toplumsal düzenini ve inanç dünyasını yansıtan bir giriş metnidir. Destan mı yoksa daha mı fazlası? Dede Korkut hikayeleri genelde birer kahramanlık anlatısı olarak tanıtılır. Elbette savaş var, yiğitlik var. Ancak bunlar hikayelerin yalnızca görünen yüzüdür. Asıl olan ahlaki temeldir. Yiğitlik vardır ama ölçülüdür. Güç gösterisi değil, adalet içindir. Aşk vardır ama arzu değil, sadakattir. Kadınlar sadece sevilen figürler değil, aynı zamanda akıl danışılan, karar verici kişilerdir. Bu yönüyle Dede Korkut evreni bir nevi toplum mühendisliğidir. Her karakter bir değeri temsil eder. Dede Korkut'un zihinsel kodları bu hikayeler yalnızca eğlendirmez, eğitir, yön verir. Çünkü içinde taşıdığı zihinsel kodlar bir milletin karakter haritasını oluşturur. Birinci söz kutsaldır. Dede Korkut evreninde verilen söz, yeminden daha kıymetlidir. Söz bozulmaz, ihanet edilmez, ikinci aile temeldir. Oğul babaya, kız anaya hürmet eder. Kadın sadece evin değil, toplumun da aklıdır. Üçüncü devlet bilinci vardır. Her bey sadece boyunu değil, milletini düşünür. Dördüncü inanç derindir. İslam motifleriyle birlikte eski Türk inançlarının da izleri bulunur. Dualar, rüyalar, kutsal varlıklar anlatının içindedir. Sözün sanata dönüştüğü an, prosimetrik.
Anlatım Dede Korkut metinlerinin belki de en çarpıcı yönü, şiir ile düzyazının iç içe geçtiği anlatım tarzıdır. Bu, edebi biçime prosimetrik denir. Duygular yükseldiğinde anlatı şiire dönüşür. Yiğitler, kılıç çekmeden önce düşmanına mısralarla meydan okur. Aşıklar sevgisini, analar acısını şiirle dile getirir. Kalk Oğuz'un beyleri, yurda düşman erişti. Yay çekin, kalkan kuşanın, yiğitliğin vaktidir şimdi. Bu sözler, halkın sadece kulağına değil, yüreğine hitap ederdi. Karakterler ve temsil ettikleri değerler. Her hikayede bir arketip çıkar karşımıza. Bunlar sıradan insanlar değil, bir milletin ruhunu temsil eden karakterlerdir. Bamsı Beyrek, vefa ve sadakat timsalidir. Boğaç Han, cesaretin kaderle buluştuğu noktadır. Deli Dumrul, inanç ile sorgulamanın çatıştığı semboldür. Kazan Bey, yönetimin adaletle olan bağını temsil eder. Burla Hatun, kadının hem savaşta hem siyasette söz hakkı olduğunu gösterir. Bugün dahi bu karakterler, Türk halkının kolektif bilinçaltında yaşamaya devam eder. Neden unutulmamalı? Günümüz gençliği, Game of Thrones, Viking mitolojisi ya da Marvel evrenine hayranlık duyuyor. Oysa bizim de kendi kahramanlar kuşağımız var. Kendi sözlü sinemamız. Üstelik bu evren, yalnızca kurgu değil, tarihsel, kültürel ve manevi temellere dayalı bir gerçekliktir. Dede Korkut bugün yaşasaydı ne derdi? Belki de şöyle seslenirdi. Ey oğul, özünü unutma. Atına bin ama önce sözünü tut. Kılıcını çekmeden adaleti sağla. Ananı incitme, yurdunu terk etme. Unutma, söz uçar, yazı kalır. Ama hikaye halkın yüreğinde yaşar. TürkZihin kanalında bu ve benzeri anlatıların derinliklerine inmeye, tarihle efsanenin, gerçeklikle sembolün kesiştiği yerlere yolculuk yapmaya devam edeceğiz. Çünkü tarih sadece kitapta değil, zihinde başlar. Ve o zihin bir kez uyandığında koca dağlar bile önünde duramaz. Beğendiysen videoyu beğenmeyi, görüşlerini yorumlara yazmayı ve yeni içerikler için abone olmayı unutma.